Sevgili dostlarım merhaba. Sevgili dostlarım, daha önce yayınladığımız videomuzda çifte vatandaşlığın tabii ki Almanya özelinde Almanya'da yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dörtten itibaren yürürlüğe giren kanun gereğince Almanya'da çifte vatandaşlık mümkün hale geldi. Tabii ki Türk vatandaşı olanlar Alman vatandaşlığına geçsek, çifte vatandaş olsak ne avantajı var, yoksa tek vatandaş mı kalsak veya Alman vatandaşı veya mavi kartlı ise bunlar da soruyor. Biz tekrar Türk vatandaşı olsak, çifte vatandaş olsak hangi haklar yönünden bizim dezavantajlarımız veya avantajlarımız olur? Hala bu soru sorulmaya devam ediyor. Geçen yıl Eylül iki bin yirmi üçte yapmıştık bu videoyu. Biz tekrar yayınladık ama çok büyük ilgi oldu. Hala soruluyor. Tabii ki o video çok uzun oldu. Çünkü birçok konuya değinmeniz gerekiyor çifte vatandaşlık hakkı geldiğinde. İşte yükümlülükler veya haklar yönünden neler kazanıyorsunuz, neler kaybediyorsunuz veya herhangi bir şey değişmiyor mu haklar yönünden? Bunları özetlemeye çalıştık. Tabii ki her konuya da değinemiyoruz veya değindiğimiz konuları çok ayrıntılı bir şekilde anlatamıyoruz. Değişik videolarımızda o konuları daha geniş işlemiş oluyoruz zaten. Onları da bulup takip etmek tabii ki takipçilerimiz için zor oluyor. Tekrar tekrar soru soruluyor. Ben de bu videoda o videoda unuttuğumuz bazı hususlar var. Onları sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda da sizlerden gelen soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Almanya'da çifte vatandaşlığın mümkün hale gelmesinden sonra elbette ki birçok alanda sorular akla takılıyor. Çifte vatandaş olsam ne dezavantajı var, ne avantajları var? Yoksa böyle kalsam ne olur? Türk vatandaşı veya sadece Alman vatandaşı olarak mavi kartlı, özellikle de mavi kartlılar çok soruyor. Böyle kalsam ne olur gibi bir düşüncedeler ve soru soruyorlar ki başvuru yapmadan önce bu haklarını bilmek istiyorlar haklı olarak. Sorumuza bakalım. Benim kızım bin dokuz yüz doksan yedi Almanya doğumlu. Ben ve eşim o zaman süresiz oturma iznine sahiptik. Benim sorum, kızım çifte vatandaş mı şu an? Alman kimliği var ve üniversitede okuyor. Sorumu yanıtlarsanız sevinirim demiş. Elbette ki biz bunu bilemiyoruz. Türkiye, Türk nüfusuna gidip sormanız gerekir. Kızınız acaba Türk müdür, değil midir? Türk vatandaşı mıdır, değil midir? Ama sadece doksan yedide burada doğması sebebiyle Alman vatandaşı olmamıştır. Mutlaka başka sebeple Alman vatandaşı olmuştur biliyorsunuz. bin dokuz yüz doksanla iki bin arasında doğanlar eğer iki bin birin sonuna kadar bildirilmişse doğumları Almanya'da doğdukları. Bunlar da istisnayen o zamanki Optionspflicht dediğimiz opsiyon modeline tabi olarak Alman vatandaşlığı alabiliyordu bu çocuklar. Ama onlardan da bu yeni kanunla opsiyon modeli tamamen kaldırıldı. Dolayısıyla kızınız eğer bu şekildeyse, aynı zamanda da Türk vatandaşıysa çifte vatandaştır. Ama değilse elbette o zaman çıkartmışsanız herhangi bir sebeple, ki çıkarttığınızı sanmıyorum, o zaman kızınız çifte vatandaş olmayabilir. Bunu Türk nüfus kayıtlarından kontrol etmeniz gerekir. Yine bir sorumuz. İyi yayınlar diliyorum Şerif Bey. Ben Alman vatandaşı ve mavi kartlıyım. Almanya ve Türkiye'den emekliyim. Almanya sigortam beni yüz seksen dört günden fazla Türkiye'de kaldığım için sigortadan bu olabilir mi? Bilgilerinizi bekliyorum. Saygılar, kolay gelsin. Almanya'dan ve Türkiye'den aynı anda emekli vatandaşımız hem Alman vatandaşı ve mavi kartlıyım diyor. Bakın bu konularda yine söylüyorum. Sosyal güvenlik alanında vatandaşlığın aslında hiçbir önemi yoktur. Burada ne giriyor devreye? İşte Türkiye'deki sağlık sigortanız veya Almanya'daki sağlık sigortanız, her iki taraftan da emekliyseniz Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi gereğince hangi ülkede daha baskın olarak, yani altı aydan fazla, yüz seksen dört günden fazla hangi ülkede kalıyorsanız o ülkenin sigortasını kullanacaksınız. Almanya'dan Türkiye'ye gittiniz, altı aydan fazla orada kalıyorsanız ki altı aya kadar T A on bir dediğimiz Auslandskrankenschein verilir size. Bu T A on bir formülüyle Türkiye'de sadece acil durumlar için tedavi görebilirsiniz. Yani hastanelerin acilinden giriş yapmanız gerekir. Ama altı aydan fazla kalıyorsanız ve Türkiye'den de emekliyseniz ancak o zaman Türkiye'deki S G K'nın sağladığı, yani sağlık aktivasyonu yaparak Türkiye'deki S G K'nın sağladığı sağlık hizmetinden faydalanmanız gerekir. Ama altı aydan fazla kalmıyorsanız o zaman demin söylediğim gibi T A on bir belgesi almanız gerekir. Bunun çifte vatandaşlıkla hiçbir ilgisi yok. Hangi ülke vatandaşı olursanız olun uygulama bu şekilde yapılır. Hemen diğer bir sorumuza geçelim. Aklınıza gelmeyen diğer önemli bir konu ise sağlık sigortası. Demin bahsetmiştim aslında. Genelde bizim emekli vatandaşlarımızda kronik bir veya birkaç hastalık oluyor ve bunlar hastalık kasasından T A on iki belgesi alarak Türkiye'de tedavi olabiliyor. Peki çifte vatandaşlar ne zaman yapacak? Onlar için bin dokuz yüz altmış beşte imzalanan sağlık anlaşması geçerli mi? Sağlık anlaşması dediğimiz bin dokuz yüz altmış dörtte yapılan Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Demin anlattığım gibi burada çifte vatandaş veya tek vatandaş olmanın hiçbir önemi yok. Burada bir rol oynamıyor vatandaşlık. Burada sigortalılık söz konusudur ve sigortalılıktan dolayı eğer Türkiye'de kronik hastalıkları olanlar varsa takipçimizin de dediği gibi Almanya'dan T A on iki belgesi alacak, gidecek. Orada işte diyelim ki diyaliz hastasıdır. Orada tedavisine devam edecek. Burada vatandaşlığın hiçbir önemi yok.
Diğer sorumuzda Şerif Bey, Türkiye'ye gidip bir iş yeri kurup geliriniz olduğu zaman Alman devleti yurt dışında kazandığınız paradan vergi talep etmiyor. Türk vatandaşı, çifte vatandaş, Almanya'da ikamet, bunu anlatabilir misiniz? Teşekkür ederim demiş. Çok geniş bir konu, vergiyle ilgili bir konu. Çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması ile ilgili ve Alman vergi mevzuatı ile ilgili bir soru. Alman mevzuatında da Türk mevzuatında da vergisel konularda vatandaşlığın bir önemi yoktur. Siz Türk vatandaşı, Alman vatandaşı veya çifte vatandaşı olmuşsunuz. Hiç önemli değil. Eğer ikametiniz Almanya'da değilse Einkommensteuergesetz'in birinci maddesi gereğince siz altı aydan fazla ya da ikametinizi tamamen kapatıp Türkiye'ye gitmişsiniz, iş yeri açmışsanız, orada gelir elde ediyorsanız elbette ki Almanya bunu vergilendirmiyor. Çünkü siz dar vergi mükellefi oluyorsunuz. Yani beşränkte Steuerpflichtsiniz. Ancak Almanya'da ikamet ediyorsanız ama Türkiye'de iş yeriniz varsa o zaman unbeschränkte Steuerpflicht, yani tam vergi mükellefi sayılıyorsunuz. Burada Türk olun, Alman olun hiç önemi yok veya çifte vatandaş. O zaman Türkiye'deki gelir bu Almanya-Türkiye arasında bir bir iki bin on birden itibaren yürürlüğe giren çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması hükümleri gereğince denkleştirilerek vergi alınabiliyor. Dediğim gibi vergisel konularda vatandaşlığın bir önemi yok. Hemen diğer bir yoruma da geçelim. Soru değil aslında, yorum yapmış takipçimiz Sedat Bozkurt. Mavi kart ile Türkiye'de internet için Superbox denilen cihazı bile alamıyorum. Banka hesabı açmak için çok banka gezdim. Sonunda İş Bankası'nda hesap açtırabildim diyor. Aslında bunu birçok videoda anlattım. Mavi kart uygulaması bin dokuz yüz doksan beşte pembe kart olarak başladı ve hala Türkiye'de bunu anlayamayan bazı hem özel sektörde hem kamuda memur arkadaşlar veya yetkililer bulunuyor. Ama genel olarak o yıldan bu yıla bakın aradan kaç yıl geçti. Genelde de oturdu bu uygulama. Ama bilmeyenler de çıkıyor. Ama şunu söyleyeyim, yüzde seksen mavi kartı artık devlet memurları da özel sektördeki bu şirketler de tanıyabiliyor. Ama tabii ki siz mavi kartlı olduğunuz için, yurt dışında da ikamet ettiğiniz için, yani orada bulunuyorsunuz veya Türkiye'de de ikamet etseniz her an çekip gitme ihtimaliniz olduğu için çok güvence almadan bankalar mesela kredi vermeyebiliyor size, yabancı gibi muamele yapabiliyor. Ama burada vatandaşımızın dediği gibi bazı zorluklar var ama bunun altına gelen yorumlarda da birçok vatandaşımız ben hiçbir problem yaşamadan mavi kartımla tüm işlemlerimi yapabiliyorum diye de yorum yapmışlar.
Hemen diğer bir soruya daha geçelim. Ben de çifte vatandaşlık yapmak istiyorum ama İsrail'e kabul edilirse vermiyorlarmış. Artık bir şey yazın, dalga geçmeyi bir bırakın, sizden cevap bekliyorum. Benden cevap bekliyor takipçimiz. Cevabı verelim. Daha önce vermiştik bunun cevabını. Almanya'da yürürlüğe giren kanundan dolayı, yani bu çifte vatandaşlığı mümkün hale getiren Alman Vatandaşlık Kanunu, Modernizasyon Değişiklik Kanunu. Bu kanunda evet daha sonra mecliste bu Hamas saldırısından ve İsrail'in saldırılarından dolayı Gazze'ye yönelik olarak Almanya'da böyle bir şey getirildi. Daha önce de getirilmişti. Antisemitizmi siz kabul etmenizi istiyorlar ama meclisten bu şekilde geçmedi. İsrail devletini tanımak zorunda değilsiniz. Bakın o videoda da söyledim. Vatandaşı olduğunuz ülke ancak İsrail'i tanır, bir ülkeyi tanır. Yani vatandaş tanımış tanımamış çok önemi yok. Zaten getirilen düzenlemede de İsrail'i tanıma değil, Yahudilerin yaşam hakkını kabul edin diyorlar. Yoksa İsrail devletini tanıyıp tanımama gibi bir durum söz konusu değil. Ama tamamen takdir sizindir. Yani bunu kabul edersiniz, etmezsiniz, girersiniz, girmezsiniz. Bir soru daha cevaplayalım. Almanya'da askerlik yapmayan kişi astım nedeniyle nicht tauglich ausgemustert diyor. Türkiye'de askere gitme zorunluluğu var mı bilmiyorum. Çünkü ben avukatım, ben doktor değilim. Bu hastalık, astım hastalığı vesaire, bunları sizin raporla belgelendirmeniz gerekir ve bu konuda da Milli Savunma Bakanlığı'nın da bunu kabul etmesi gerekir. Tamamen tıbbi bir konudur. Bizim alanımız değildir. Eğer böyle bir durumunuz varsa raporunuzu alırsınız, başvurularınızı yaparsınız ve hukuki süreci de ilerletiriz. Hem tıbbi hem de hukuki süreci ilerletebilirsiniz. Ama ben bu soruya maalesef cevap veremeyeceğim. Çünkü çok kişi soruyor. Benim şu hastalığım var, bu hastalığım var. Şerif Bey ben muaf olabilir miyim diye. Hayır, ben dediğim gibi avukatım, doktor değilim. Bunlar askerliğe elverişsizlik raporuna esas olur mu olmaz mı? Çünkü yönetmelikle belirlenmiş bu hastalıklar. Buna göre buna doktorlar karar verecektir. Diğer bir sorumuz da selam Şerif Bey, önemli bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Çok yararlı bilgiler veriyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Bir konu eklemek istiyorum. Sadece Türkiye'de mavi kartlılar evlenirken sorun olmuyor dediniz. Aslında olmuyor ama bir belge gerekiyor. Almanya'da evli olmadığınıza dair bir belge istiyorlar. Ben oğlumu da kızımı da evlendirirken o belgeyi götürmek zorunda kaldım. Sadece bir bilgi eklemek istedim. Teşekkür ederim demiş. Ahmet Demirci, biz teşekkür ederiz. Ahmet Bey, dediğim gibi mavi kartların Türkiye'de evlenmesinde bir sorun yok ama mavi kartlılar da Aynı zamanda yabancı, örneğin Alman vatandaşıysa elbette ki bu evlenme ehliyet belgesini bulundukları ülkeden götürmeleri gerek. Yani Almanya'dan giderken o videoda da izah etmiştim. Ehefähigkeitszeugnis dediğimiz evlenme ehliyet belgesini göndermeleri gerek ki Türkiye'deki evlendirme memuru, ister nüfus müdürlüğündeki isterse de belediyelerin evlendirme memurlukları, ki yabancılık unsuru girdiği için muhtarlar ve müftülük bu nikah işlemini yapamıyor. Bu iki kuruma sizden bu belgeyi isteyecektir. Gayet normal. Bunu giderken de götürmeniz gerekiyor. Diğer bir sorumuz, Avukat Şerif Bey, Alman vatandaşıysan yurt dışında üç aydan fazla kalamıyorsunuz. Kalmanız halinde abmelden yapmak gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla Alman mevzuatında, tabii ki Türkiye avukatıyım ama Alman mevzuatında böyle bir şey yok. Yani siz Alman vatandaşıysanız Anmeldung'unuz da buradaysa, yani burada ikametiniz varsa ama yurt dışında ikamet ediyorsanız bunun bir sıkıntısı yok. Ama tabii ki bildirim kanununa göre sizin bildirme zorunluluğunuz var ama bildirmemişseniz de hiçbir şey olmaz. Vatandaşlığınızı mı elinizden alıyorlar? Hayır, böyle bir uygulama yok. Kendi vatandaşı bildirmiş, bildirmemiş. Bunun müeyyideleri olur ama parasaldır yani. Örneğin Türk vatandaşısınız. E, Türkiye'de ikametiniz var. Türkiye'de ikametiniz ama Almanya'da ikamet ediyorsunuz. Türk vatandaşlığından mı çıkartıyorlar sizi veya başka bir şey mi yapıyorlar? Yok. Ben bu bilginin doğru olduğu kanaatinde değilim. üç ay diye bir şey yok. altı aydan fazla kalırsak evet, ikamet yerimiz değişmiş olur. O kadar. Son sorumuz olsun. Sadece Türk vatandaşıyım ve Türkiye'ye gittiğimde altı aydan fazla kalıyorum ve hiçbir sorun olmuyor. Siz altı aydan fazla kalınmaz demişsiniz. Sadece yabancılar polisinden uzun süre yurt dışında kalınmasında bir sakınca yoktur diye belge aldım. Keşke bunu da belirtmiş olsaydınız çok iyi olurdu demiş Atilla Gül. Atilla Bey, teşekkür ederiz katkınız için ama bir videodaki yirmi dakikadan fazla sürmüştü o video. Bir videoda her konuyu, her ayrıntılı, her ihtimale göre söylemek mümkün olmuyor ama sizin yorumunuz katkıda bulunmuş. Evet, yani Alman Oturum Kanunu Aufenthaltsgesetz'in elli birinci maddesi gereğince dediğim gibi genel kural altı aydan fazla bir yabancının Almanya dışında kalması hayatının merkezini o ülkeye taşıdığı anlamına gelir ve sizin oturumunuzu iptal edebilirler ki elli birinci madde bu konuda çok açıktır. Ama sizin dediğiniz gibi yabancılar dairesine başvurup, yani Ausländerbehörde'ye başvurup daha uzun süre izin alırsanız altı aydan fazla kalabilirsiniz. Evet, bu gayet mümkün. Hatta hiç yardım almayan emekli kişiler, Almanya'dan emekli kişiler altı aydan fazla da kalabilir. elli birinci maddedeki istisnalardan biri de bu. Ama bunları biz bir videoda hepsini anlatamayız Atilla Bey, ama yine de katkınız için teşekkür ederiz.
Evet, elimden geldiğince hepsine olmasa da büyük bir bölümüne sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Yine aklımıza gelmeyen sorular olursa videonun altına yazmanızı rica ediyorum. Hepsine tek tek cevap veremiyorum ama bu şekilde videoları yapıp yine cevaplandırmaya çalışırız. Peki, başka bir konuda başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler. Saygıdeğer takipçilerim, gurbetçilerimiz, Türkiye Türkleri, çocukları, Almanya'da.